Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir Battlefield 5 videosuna hepiniz hoş geldiniz. Biliyorsunuz geçtiğimiz günlerde Battlefield 5 bedava oldu. Bundan bir önceki videoya giderek nasıl alabileceğinizi görebilirsiniz arkadaşlar. Kesinlikle kaçırmayın derim sizlere. 2 Eylül tarihine kadar yanlış hatırlamıyorsam alabiliyorsunuz. Günlerden zaten bugün 6 Ağustos, önünüzde uzun bir zaman var arkadaşlar. Şimdi bugün sizlere bu videoda başlıktan da anlamışsınızdır. Rekabetçi oynayan arkadaşlar için özellikle, çünkü biliyorsunuz Battlefield 5'in zaten single player'ı yok arkadaşlar. Bu sebepten multiplayer'da başarı isteyen arkadaşlar için, daha fazla kill almak isteyen arkadaşlar için çok güzel ayarlar vereceğim. Şimdi videoya geçmeden önce videoyu beğenip ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı kesinlikle unutmayın. Ayar videomuza geçelim arkadaşlar. Options'a girdik. Burada sizlere çok güzel tüyolar vereceğim, daha fazla adam vurabilmek için. Ben biliyorsunuz çok fazla rekabeti seven bir insanım bütün oyunlarda. <laughs> Eski takipçiler özellikle bilir. Şimdi gameplay ve grafik ayarları vereceğim. Öncelikle gameplay ile başlayalım. Gameplay ayarlarım benim bu şekilde arkadaşlar. Sizler de ayar kopya çekmek istiyorsanız videoyu durdurup oradan tek tek alabilirsiniz. Herhangi bir şekilde üşeniyorsunuz ayarlara. Mesela şurada sizlere vereceğim en önemli bilgilerden bir tanesi kill log arkadaşlar. Kill log'u hide değil de show yapıp buradan bu ayarları bu şekilde yaparsınız. Sağ üstte kill feed, yani ölüm akışı gerçekleşecek. Bu sayede kimin nerede ölüp kaldığını görebilirsiniz. Gelelim crosshair ayarlarına ve hit indicator ayarlarına. Bunlar çok önemli arkadaşlar. Özellikle crosshair çok çok kritik bence. Crosshair color dediği ekranımızda çıkan artı veya üçgen, artık silahınız neyse ona göre değişen renk arkadaşlar. Bunu ben mavi yaptım. Her map'te çok güzel gözüküyor. Ama böyle açık bir mavi, turkuazımsı, 150 255. Bunların da kodlarını şuraya tıklayıp mouse'unuzun ok tuşuyla aşağı yukarı yaparak gördüğünüz gibi değiştirebilirsiniz. İsterseniz buradan renk paletinden de ayarlayabilirsiniz. Ben de üçü de öyle. Hani scope'un açtığımızdaki rengi de mavi. Aşağıda kill color ve headshot color var ve hit color var. Hit color adama vurduğumuzdaki damage'in rengi, beyaz bu bende. Headshot color yeşil, kill color da kırmızı arkadaşlar. İsterseniz kill color falan da yeşil yapabilirsiniz. HS ile öldürdüğünüzde yeşil çıkıyor. Ben yeşili çok sevdiğim için bu rengini özellikle HS attığımda belli oluyor gayet de. Aşağı kısımlarda bu şekilde, bunları pek ayarlamadım arkadaşlar. Ama minimap size'ı, onun dışında diğer ayarları da buradan ayarlayabilirsiniz. İşte tekstür opaklığını falan. Haberiniz olsun. Üstteki ayarlar da bu şekilde arkadaşlar. Şimdi Advanced'a geldik. Advanced'da çok bir ayar yapmanıza gerek yok ama yine de görmek istiyorsanız benim ayarlarım default ayarlar bu şekilde. Audio ayarlarımı göstermeme gerek yok. Keybindings'ten sizlere şöyle bir tüyo vereceğim. Soldier kısmında Battlefield 5'te eğilme var. Bu eğilmeyi çok az kişi biliyor arkadaşlar. O eğilme şu aşağılarda değil de yukarıda mıydı? Aşağıda mıydı? Dur bakalım. Neredeydi? Aşağıda, tamam. Crouch ve prone kısmı. Bu dörtlü çok önemli. Hani prone eğilmek, sprint slide dediğimiz olay koşarken kaymak. Bunu çok az oyuncu biliyor Battlefield 5'te ve bu çok işinize yarayacak. Yani özellikle uzaktan bir atış alıyorsanız bu kaymayı kullanarak sprint slide'ı Adamdan çok fena dodge atabiliyorsunuz. O yüzden bunu kullanmanızı tavsiye ederim. Bu ayarları ben sıfırladım. Şimdi kendime editleyeceğim. Sprint Slide'ı C'ye alıyorum. OK diyorum. Bu hem C'ye aldığımda Sprint Slide hem medkit basıyor hem kayıyor arkadaşlar. Haberiniz olsun. Bu çok güzel bir tüyo. Ayrıca eğilme tuşunuzu ve basılı tutarak eğilme tuşunu da ayarlayabilirsiniz üstten. Şimdi geldik video ayarlarına. Video ayarları çok önemli. Bunu da dediğim gibi kopya çekebilirsiniz. Basic video ayarlarımız bu şekilde olursa güzel olur. Vignette'i de kapatabilirsiniz. Ben vignette'i seviyorum. Etrafın karanlık olması benim ekranın ortasına odaklanmamı sağlıyor. Motion blur'ı falan kapattım. Diğer ayarlarım da bu şekilde arkadaşlar, görüyorsunuz. Şu üçünü off yaptım. Bunlar çok gereksiz ayarlar. FPS'i boş yere kastıran ayarlar. Geldik Advanced kısmına. Bu arada full screen resolution'ınızda her zaman monitörünüzün sağladığı en yüksek hertz değeri olsun. Advanced kısmında DX12 eğer destekliyorsa ekran kartınız açık olsun. DXR ve Nvidia DLSS'i ben kapattım. Aslında Nvidia DLSS'i açmak gerekiyor arkadaşlar ama Nvidia DLSS'i kapattığımda daha fazla performans aldım. O yüzden bilmiyorum yani şu an nasıl olacak. High Dynamic Range yani HDR, HDR, bunu kesinlikle kapatın. Resolution Scale %100'de kalsın. Monitor Refresh'te aldım ben Frame Rate Limiter'ı. Bunu da istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Aşağıdaki 3 ayar da off'ta arkadaşlar. Şu GPU Memory Restriction on veya off arasında kullanın. Hangisi daha yüksek performans veriyorsa sizlere onda kalsın. Hot Scaling 50'de. Aşağı kısım çok önemli. Ben burayı görüntüyü de sevdiğim için, performansının da birazcık yüksek olması için bu şekilde ayarladım. Gerekli ayarlar yüksekte, diğer gereksiz ayarlar hani yansımalar, ışıklar, çimenler falan low'da. Bu şekilde ayarladım. Yani ultra'da texture quality'm, diğer her şey low'da, effect medium'da, mesh quality'm ultra'da, aşağı kısımda medium low, TA low, off, low low diye gidiyor. Özellikle RTX ekran kartınız varsa benim gibi şu aşağıdaki DXR Ray Tracing olayını açmayın bence. Çünkü FPS'i öldürüyor. Bu şekilde bende RTX 2070 var. Ortalama 144 FPS falan alıyorum. Adamın çok olmadığı yerlerde özellikle. Bu ayarlar güzel o yüzden. Yani bazen çok fazla Conquest'te kastığında bu Ultra'yı High'a da alabiliyorum. Bu şekilde güzel ayarlar var arkadaşlar. Umarım işimize yarar. Hepiniz yararlanmışsınızdır videodan. Bu şekilde kısa kısa bir rehber videosu yapmaya çalıştım. Ayrıca şöyle bir bilgi de vereyim sizlere. ESC'nin altında biliyorsunuz oyunda konsol tuşumuz var. Bu konsol tuşuna AH yazıp tab'a basıyoruz ve render device nokta render ahead limit diye bir şey çıkıyor. Bunu enter'a basıp bakın oradaki Win32 result kaçta diye. Onun 2'de olması gerekiyor. Eğer bu 1'de ise arkadaşlar daha düşük FPS alırsınız. Bunu 2'ye çekin. Bunu da bu şekilde az önce gösterdiğim şekilde yapabilirsiniz. AH yazıyoruz. Adana, Hatay, Edirne. Sonra tab'a basıp buraya 2 yazıyoruz. Bu kadar basit arkadaşlar. Sizde bu muhtemelen 1'dir. 2 de olabilir ama 1 ise 2 kesinlikle yapın. Bu kadar basit. Umarım video işinize yaramıştır. Kendinize iyi bakın. Hepinizi seviyorum. Videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Hoşçakalın ve bay bay.